Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin basın mensuplarıyla bir araya geldi. Başkan Metin devam eden çalışmalar ve yeni projeler hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Metin ilk olarak kentsel dönüşüm çalışmalarına dikkat çekti.
Rize'de biz gelecek beş yılımızda yine altyapıyı öncelikli, kentsel dönüşümü, ulaşımı öncelikli hale getirmek istiyoruz. Biliyorsunuz kentsel dönüşümle ilgili e, Rize merkezde, işte Yaltaş'ta, Taşlıdere'de, hemen Rize merkezde, Çarşı Mahallesi'nde Müftülük sitesi diye nitelendirdiğimiz alanda dört noktada kentsel dönüşümler yapıldı. Ve bunlar e, Taşlıdere ve Müftü anahtarları artık teslim edildi. Rize merkez zaten Ocak'tan beri esnaf tarafından kullanılıyor. Yaltaş'ta bu yıl sonunda bir kısmı ama hemen üst blokta, yani Yaltaş'ın en sırt bölgesinde on konut daha ihalesi yirmi iki Temmuz'da yapıldı. Onlar da dört artı bir bekleyen vatandaşlarımız içindi. Onlar da yapılıyor. Ama önümüzdeki dönemde de Rize'de lokal olarak belirli bölgelerde yine belediye eliyle de olmak üzere TOKİ ile ve sadece belediye eliyle de kentsel dönüşüm düşündüğümüz iki dönümlük, beş dönümlük e, alanlar var. Bunlar hem vatandaşın talebi doğrultusunda hem de belediyenin girişimleriyle beraber yapılacak kentsel dönüşüm projeleridir. Kentsel dönüşüm tek başına evlerin yenilenmesi anlamı taşımıyor bizim için, bir şehir için. Kentsel dönüşüm yapıldığı zaman şehirde düne dair yapamadığınız kaldırımlarınızı yapabiliyorsunuz, yollarınızı genişletebiliyorsunuz, daha fazla yeşil alan bırakabiliyorsunuz, sosyal donatı alanlarını şekillendirebiliyorsunuz ve şehre adeta ilk kurulduğu günden beri aklınızda kalan birçok işi altyapı ve üst yapı anlamında aslında yapıyorsunuz.
Başkan Rahmi Metin altyapı çalışması olarak yapılan İPAR projesinin Türkiye'de çok az olduğunu söyledi.
Yine altyapıyla ilgili hepinizin yine defa, defaatle konuştuğumuz İ P A projesi dediğimiz ileri biyolojik arıtma. Türkiye'de belki beş on tane ilde yapılabilen böyle bir proje. Ee, Çiftekavak'tan şu anda Kaçkar Petrol'ün oraya kadarki kısım bitmiş durumda. Yine Gündoğdu tarafından Rizespor tesislerinden aşağıya doğru hemen hemen sanayi kavşağının oraya kadarki kısmı da bitmiş durumda. Bir kırk elli metre kaldı en son noktada. Ama bir taraftan da İslampaşa'nın ön tarafında deniz sahilinde farkındaysanız otuz dönümlük bir alanda da ileri biyolojik arıtma ayrı bir firma tarafından yapılıyor. Bu bitirildiği zaman ne anlama geliyor? Hem bizim mahalle aralarındaki geçmişten belki dereye akan e, veyahut başka sahiplerle yapılan birçok şebeke e, dere yataklarından temizlendirilip Ana konnektörlere alınmış olacak ve oradan da İslampaşa'dan tertemiz bir su olarak denize bırakılmış olacak.
Rize'nin içme suyu konusunda çok büyük bir kaynağı olmadığını belirten Başkan Metin, Çağrankaya projesine dikkat çekti.
Yine su başlığımız vardı. Çağrankaya'da defaatle iki üç senedir dillendirdiğimiz bir gölet projesi. Bunları tabii bizim dememizle beraber bir anda olmuyorlar. Hem kendi altyapısında sıkıntılar oluyor, finansını bulurken, ihaleyi yaparken, daha sonra yöre halkıyla anlaşırken, bunların hepsi bir fasıla. Ama şu anda geçen sene Kasım aylarında başlamıştık, kışa girmiştik. Şu anda hızlı bir şekilde yapılıyor. Bu sene sonunda gövdenin yapılacağı alandaki bütün harfiyat ve sağlamlaştırma zeminler hazırlanmış olacak. Takriben bir milyon metreküp su hacmi olabilecek ve bizim elli yıllarımızı kurtaracak bir su projesi bu. Bölge halkının da bütün oradaki sıkıntılarını, kamulaştırılacak alanlarını, e, efendim geçmiş yıllardan beri kullandıkları alanlara ilişkin problemlerini karşılıklı olarak çözüme kavuşturmuş olduk. Müteahhitimiz şu anda orada e, ciddi bir şekilde çalışıyor. Biz de inşallah bundan sonra böyle ayda bir de olsa oraya gideceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan memleketi Rize'yi ziyareti sırasında bin dokuz yüz seksen altı yılında yapımı tamamlanan Sahil Camisi'ni işaret ederek zemininde kaymalar yaşandığını, sahil alanında büyük bir yeni caminin yapılacağını söylemişti. Konu Belediye Başkanı Rahmi Metin'in de gündemindeydi.
Şimdi e, suyun içerisinde, deniz suyun içerisinde o dönemde korozyona uğramış oradaki yapıda. Arkadaşlar mühendislerle, bizim mühendisler odasıyla da hatta onlarla da konuşmuştum. Yaptıkları incelemelerde defaatle son beş altı yıldır konuşulan işte orada güçlendirme mi yapalım, yıkıp yapması mı daha e, maliyetli olur, güçlendirmesi mi diye bunun münazarasını yaparken bir taraftan da oradaki esnafın çıkması için mahkemelik süreçleri devam ediyor. Halen devam ediyor. Yani Millet Camii ile Sahil Camii'ni bir bir yerine koyan karıştırmamamız lazım. Onun için burayı netlik kazandırıyorum. Rize'de Millet Camii diye bir cami biz beş on yıldır konuşuluyorduk. Yapılacak ayrı bir şey. Sahil Camii kendi içerisinde efendim e, yenilenecek mi, güçlendirilecek mi tartışmaları beş yıldır yapılıyordu. İşte orada da bu yapıldıktan sonra yapılsın ki e, bir boşluk olmasın. Çünkü Sahil Cami bugün iki üç bin kişi orada Cuma'da kılınan büyük bir camimiz ve aynı silüetiyle inşallah e, aynı şekliyle Sahil Camisi ismiyle yine orada var olacak.
Başkan Metin, sahipsiz hayvanlara yönelik kanunla ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
Burada kanun sadece geçmişte tanımlanmayan bazı tanımlara netlik getirdi. Yoksa önceki Mevzuatta da hastalıklı, işte e, bulaşıcı hastalıklar olan, kuduz olan vesaire bunların uyutulmasıyla ilgili mevzuat netti bizim veterinerlerin gözünde. Fakat ben şunu hissediyorum, bu kanunun ruhuyla beraber belediyeler biraz daha e, belki hani savsaklama da ağır bir kelime olur ama biraz daha gevşek davrandıkları, ihtimam göstermedikleri alana biraz daha ihtimam gösterecekler. Bu bir tarafı, ama öbür taraftan saldırgan, işte görüyorsunuz sosyal medyada çocuklara saldırıyorlar. İşte yaşlı insanlar sabah e, sokakta yahut da çocuklar okula giderken vesaire. İşte bu saldırgan, kuduz olabilecek farklı e, tipleri de e, tabii ki alıp barınaklarda uzun süreli bakmamız lazım.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.